Merhabalar, benim adım Melda Göknel. Bu dinleyeceğiniz podcast ya da eğer beni izliyorsanız YouTube serisi Kafayı Kullanma Kılavuzu adlı kitabımla ilgili. Kafayı Kullanma Kılavuzu nedir ve neden bunu kullanırız? Biraz ondan bahsedeceğim ama önce bir kısa tanıtım. Ben bu kitabı yazmaya aslında tam da bu isimle verdiğim bir eğitimden sonra başladım. Çünkü hayat bize öyle her dakika kolaylıkla anlatabileceğimiz, yaşayabileceğimiz, her şeyi bildiğimiz bir müfredat sunmuyor. Başımıza öyle şeyler geliyor ki bir anda çöküyoruz. Bir taraftan da bu yeni çağ kültüründe var ya, işte iste olsun, sen istersen evren sana verir, işte kendi başına bunu becerebilirsin, işte başarı dediğin şey tek başınadır, o zirveye tırmanabilirsin, daha neler işte kendini kurtaracaksın falan dediğimiz bir de birçok şey yüklüyor. Hayatın bir kılavuzu yok. Ama hayat bize her ne kadar bu kadar zorlu koşullar verse de birbirimizi veriyor. Yani buradan bir öğrenimi bir başkasına aktarabiliyorsunuz. Bir taraftan da bize şahane bir araç veriyor. Yani hem bu aracı iyi kullanırsak, ben buna kafa dedim burada. Bu zihin, düşünceler, beynin kendi kimyası ki podcast'in içinde hep bunlara değineceğiz. Bunları iyi kullanırsak ve bir taraftan da bunları kullanırken de hem kendimizi hem de çevremizi tanıyarak ve yardım isteyerek ilerlersek aslında hayattaki birçoğumuzun yaşadığı ve sıkıldığı, içinde sıkıştığı dertlerden kurtulabiliriz diye düşündüğüm için, eğitimlerimde bunu gördüğüm için, eğitimlerimde aldığım sorular ve serzenişleri derleyerek size bu küçük, nacizane kılavuzu oluşturdum. Umarım kitabı severek okursunuz. Umarım kitaptan faydalanırsınız. Kitabın sunduğu dinleme listelerini, kitabın sunduğu forumları, kitabın sunduğu araçları kullanırsınız, kullandırırsınız ve çevrenizle birlikte hayat size ne sunduysa bunların üstesinden gelirsiniz. O zaman başlayalım. Evet, sizden gelen sorular ve aynı zamanda bunları kitabın müfredatıyla birlikte okuduğumuz bölümlere geldik. İlk soru şu: kafa nedir? Tabii ki yani kitabın adı Kafayı Kullanma Kılavuzu'ysa ilk sorumuzun bu olması kadar normal bir şey yok. Kafa nedir? Kafa, zihin, beyin, düşünme dediğimiz aslında bütün şurada bulunan ve biraz da böyle vücudun onu idare eden hem monitörü hem kontrol kulesi falan diye düşündüğümüz yer. Biraz bu kafa kısmının girişinde ben aslında bunun zihin ve düşüncelere girmeden önce bir organ olarak beyinden başlamak istiyorum. Beyin nedir? Nasıl çalışır? Ve adam gibi çalışacağına neden canımızı okumayı tercih eder? Neden bizi endişelere gark eder? Neden bizi sürekli üzer, korkutur ve aman ha falan dedirtir ya da aşık eder ve her şeyi unutturur? Biraz bunlardan bahsedelim. Evet. Beynimizin asıl işlevi nedir? Beynimiz öyle biz gitar çalalım, resim yapalım, şiir yazalım, ondan sonra felsefe yapalım diye aslında oluşturmuş bir organ değildir. Biz bunu böyle ekstra bir şeyler için kullanıyoruz. Aslında beynin temel işlevi Bizi hayatta tutmaktır. Beyin öğrenir ve en çok da tehlikelerden öğrenir, sıkıntılardan öğrenir, endişelerden öğrenir. Bir başkasının başına geleni empati kurarak alır ve böylelikle oradaki tehlikelere karşı ne yapması gerektiğini ya da tehlikeli alanlara girmemesi gerektiğine dair kendi içinde bir arşiv oluşturur. Bu hayatta kalma ve hayatta tutma becerisinden dolayı da aslında biz genelde negatif düşünmeye eğilimliyizdir. Çünkü beyin aslında hep bize şunu der: Oraya gidersen şöyle bir şey olabilir. Bak daha önce arkadaşın başına gelmişti, hatırla, senin de başına gelebilir. O yüzden de biz ne yaparız? Biraz daha kendimizi konfor alanı içinde tutmaya çalışırız. Beyin aynı zamanda hem bizi hayatta tutmaya çalışırken hem de bir organ olarak kendisini de hayatta tutmaya çalışır. Beyin oldukça şarj yiyen bir organdır ve bunun için de en fazla şarj yiyen şey de görmektir ki buna da geleceğiz. O yüzden de beyin mümkün olduğu kadar alışkanlıklarla düşünmeden bizi yaşatmaya çalışır. Yani her sabah ben kalktığımda oradaki banyodaki küçük fırçaya bakarak bu acaba nedir diye düşünmem. Alışkanlıklar geliştirerek bizi ya girme oraya, bilmediğin işe girme, dalma o karanlık sulara falan diyerek aslında hem enerji olarak kendisini hem de insan olarak bu kumanda ettiği diğer organizmayı korumaya çalışır. Temel işlevi de budur. Beynimiz tehlikeleri nasıl öngörür? Diğer bir soru bu. Beynimiz tehlikeleri biriktirdiği arşivinden öngörür. Yani çocukluğunuzu ya da çocuklarınız varsa ya da kardeşleriniz varsa onların hayatını, hatta delikanlılık dediğimiz süreci düşünürseniz aslında sanki ölümsüzmüş gibi herhangi bir riski hiç düşünmeden hayata atılabilirler. Çünkü beyin öğrenen bir organdır. Beynin en güçlü, yani o cephane diyebileceğimiz yeri hafızamızdır. Biz yaşadığımız neyse eğer, yani işte bu yaşadığımız duygu korkuysa, endişeyse ki bunlar çok yüksek duygular ve hepsi hormonlarla beslenir. Biz bütün bunları kendi arşivimize atmaya başlarız. Ve başımıza bir olay geldiğinde beyin bunu anlık olarak değerlendirir ve buna göre arşivden bir bilgi çeker. Der ki ha bak, böyle yüksek olan yerlerden düşenler korkunç zarara uğruyorlar. O yüzden yüksek yerin kenarına gelme. Ama mesela bir çocuk bunu bilmeyebilir. Bir bebek bunu hiç bilmeyebilir. Ama biz bunu öğrendiysek, gördüysek, buna dair bir duygu geliştirdiysek, derinlik algımız oluştuysa o zaman bize karşı der ki, yani bize der ki beyin aman ha, geride dur. Böyle bir şey olduğunda beyin aslında özellikle bir tehlikeyle karşılaştığında hemen devreye girer ve size birkaç tane şey yaptırır. Mesela öncelikle diyelim ki bir uçurumun kenarına geldiniz. Uçurumun kenarına geldiyseniz ne yapar? Der ki oradan kaç. Beynin tepkilerinden bir tanesidir. Kaç. Ya da arkanızdan ayı mı kovalıyor? Kaç der size. Bazen dona kalırsınız. Çünkü tanımadığınız bir şeydir. Arşivde buna dair bir bilgi yoktur. Bu durumda ne yapacağınıza dair hiçbir senaryo geliştirmemiştir beyin. O yüzden dona kalır ve orada böyle hani böyle var ya, aranıyor.
Ya da böyle sistem kilitlenir, döner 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 bilgisayarınızda. Onu bulamadığı için dona kalır. Der ki ne kaç, ne onu yap, ne bu. Bir dakika ben bir şey bulacağım ama bir dur sen der. Bazen mesela dediğim gibi ayı kovaladı ve köşeye sıkıştırdı. Asansöre bindiniz, düşüyor falan. Hani ne yapacaksınız? Kaçamazsınız, dona kalamazsınız. Çünkü orada yaşadığınız bedensel, somatik bir bilgi alıyorsunuz. O bedensel bilgiyle beraber öyle hani hareketsiz kalamazsınız. Dolayısıyla ne yaparız? Küçülmeye başlarız. Mümkün olduğu kadar az hasar alabilecek der top, özellikle iç organlarımızı ve kafamızı koruyacak şekilde hayati bir zarar almayacak hale kendimizi getirmeye çalışıyoruz. O zaman ne yapıyormuşuz? Kaçıyoruz, dona kalıyoruz, küçülüyoruz. Peki eğer beyinde alternatifler varsa, yani o anlık olarak ki kortisol, adrenalin sizi çok ciddi odaklar ve hani hemen onları gösterir. Kaçabilecek yerler görüyorsa da beyin, yani eğer geri adım atabiliyorsanız uçurumun kenarında gidersiniz. Ayıyla ilk karşılaştığınızda küçülmezsiniz, kaçarsınız, alternatif yerlere bakarsınız. O yüzden de beynin aslında tepkisi kaçmak, kurtulmak, mümkünse savaşmak. Eğer hani böyle bir tepki verebiliyorsa, ayının eline bir silahınız varsa hemen savaşmak. Birisi bir şey söylediğinde daha önce buna dair bir şey yaşadıysanız savaşmak gibi tepkiler verir. Demek ki ne yapıyormuşuz? Savaşabiliyorsak, bir envanterimiz varsa savaşabiliyoruz. Ama diğerlerinde ya dona kalıyoruz envanterimiz yoksa, ya kaçıyoruz ya da küçülüyoruz. Bu kitap savaşmakla ilgili. Ne yapıyoruz? Envanterimizi genişletiyoruz. Yani öyle senaryolar, öyle sorular, öyle yapılar zihne yüklüyoruz ki bu kitapla birlikte. Siz bir durumla karşılaştığınızda ne dona kalın, tabii ki kaçabiliyorsanız <laughs> kaçıp kurtulun o durumdan, ama ne de kendinizi küçültün, azaltın, yani ezilin o durum karşısında. Mümkünse savaşın ve kahramanlaşın. Kafayı kullanma kılavuzu biraz bununla ilgili. Peki eski çağlarda ve günümüzde beynimizin işleyişi arasındaki farklar nelerdir? Şimdi eski çağlar ve günümüz, hatta günümüz ve 2020 sonrası falan diye ayırabiliriz. Çünkü neden? Hatırlayın, beyin envanter geliştiriyordu. Yani sıkı bir arşivi vardı ve bu arşivden çektiği bilgilerle hayatta kalıp ilerleyebilmek adına savaşmayı seçiyordu. Eski çağlarda bu çok elle tutulan şeyler ve bütün bunlar, yani beynin tepkileri bizim hormonlarımızla beslenen şeylerdi. Yani ona korku verecek bir şey gördüğünde, karanlık bir mağara, içeriden gelen bir hırıltı, işte bir ayı, işte yukarıdan gelen bir atmaca, şahin ya da rengi çok parlak görünen ve daha önce yediği arkadaşlarının kıvranarak öldüğünü gösteren bir mantar falan. Hani bütün bunlara dair, yani elle tutulan, gözle görülen, algıladığımız şeylere karşı beyin tepki veriyor. Ve biz böylelikle savaşarak hayatta kalabiliyorduk ve savaşmak için araçlar geliştirebiliyorduk. Yani işte mesela silahlarımız vardı ya da işte karanlıktan korkuyorsak ateş yakabiliyorduk. İlk çağlarda ve belli bir yaşa kadar, yani belli bir insanlığın yaşına kadar da Bunları yapabildik. Çünkü tehlike her zaman gözle görülen, elle tutulan bir şeydi. Tehlikenin gözle görülüp elle tutulmadığı zamanlarda ise bu tehlikelerden bizi korumak için elimizdeki tek şey neydi? Kendi yarattığımız tanrılar. Peki ne oldu? Endüstri devrimiyle birlikte aslında bizim hayatımızda çok şey değişti. Yani artık elle tutulan, gözle görülen, yani mesela eskiden bir elbiseyi gerçekten de dikiyorken, ona dokunuyorken şimdi her şey üretim hattından çıkmaya başladı. Biz küçük dünyalarımızdan çıktık, çok büyük şehirlere gittik. Yani tanıyabileceğimizden fazla insan ve bağ kurabileceğimizden fazla insanla aynı ortam içinde yaşamaya başladık. Bir atölyenin içinde yani her gün aynı işe gelen ve birbirimizi yıllar içinde tanıdığımız insanlarla çalışırken bir anda bir iş yerine gittik ve bu iş yerinde 1000 tane insanla tanıştık. 1000 kişiyi tanıyamazsınız. Ve bu insanlar değişken olmaya başladılar. Bir atölyedeki zanaatkarın yıllar içinde aynı işi yapması yerine o gitti, o geldi, o gitti, o geldi. Ve biz elle tutamadığımız, gözle göremediğimiz birçok dertle uğraşmak zorunda kaldık. Stres, iş yükü, son bitirme tarihleri, jüriler, sunumlar, bir başkasının sizin yerinize göz dikmesi, ayak oyunları, arkadan konuşmalar, tüm bunlarla ilgili aslında gözle göremediğimiz için anlamlandıramadığımız, silahlarımızı çok geliştiremediğimiz durumlarla karşı karşıya kaldık. Pandemiyle birlikte bu sefer evlerimize çekildik. Hani en azından iki insan kendi sosyal alanı içinde tehlikeli mi değil miye dair bizim beynimizde aynalama nöronları var. Ama bu uzaktan olduğunda aynalama nöronları çalışmıyor. Hele ki ekranı açmıyorsa hiç çalışmıyor. Böylelikle daha yüksek endişeler ve sosyalleşemediğimiz için de daha büyük mutsuzluklar getirdi hayatımıza pandemi. Şimdi pandemi sonrası hibritte ise hani evde olmanın konforu, çünkü konfor alanı içinde alışkanlıklarınız ve kendinize kurduğunuz güvenli dünyanız var. Oradan çıkıp adapte olamadığınız bir yere gidip tekrar kendi konforunuza girdiğiniz için aslında eski iş hayatındaki gibi de hani o öyledir, bu böyledir, bu da zaten şöyledir, bu Ahmet Bey de odadan çıktığında yüzü şöyleyse Şükran Hanım da falan dediğimiz şeylerden de ne yazık ki mahrum kalmaya başladı. O yüzden de şu anki tehlikelerimiz bizim sanal, öngöremediğimiz, silah geliştiremediğimiz, dolayısıyla ya ortamlardan çıkıp kendimizi küçülttüğümüz, ya iş yerinden ayrılıp kaçtığımız ya da bazen birisinin bir şey söylediği zaman dona kaldığımız. Bu kitap bu tip şeylerle mücadele etmenizi sağlayacak araçlarla donatıldı. Umarım tüm bu araçları kullanırsınız ve işinize yarar ve kullandırır. Peki hayatımızda yine 10 sene, hatta 10-15 sene falan oldu, giren yeni bir şey var. Sanal dünya. Peki sanal dünyanın getirdiği tehlikeler ne ve beynimiz bu konuda neler yapıyor? Diğer sorumuz da bu. Sanal dünya tehlikeler ve beynimizin tepkisi. Biz insan olarak, yani yine ilk çağlara dönersek, yani şöyle düşünün. 150 bin yıldır eğer bu hani Neandertal insanı da alırsak insan varsa ve son 50 bin yıldır biz Homo sapiens olarak sebep sonuç geliştiren bir türsek, sosyal medyada 15 senedir <laughs> var. Ama biz bu teknoloji o kadar hızlı adapte oluyoruz ki zannediyoruz ki genlerimiz, düşünme biçimimiz ve organlarımız da bizimle aynı şekilde adapte olacak. Böyle bir şey pek yok. Bizim daha önceki yıllarda bilgiyi alma biçimimiz sindirerek, çünkü öğrenmenin Bir anatomisi var, yani bunun bir kimyası var. İlk önce ilgi olması gerekiyor. İlgi bizdeki dopamini ortaya çıkartıyor. Dopamin ise öğrenmeyi kolaylaştırıyor ve hafızaya bilgiyi alıyor. Şimdi ne oluyor? Sizin bunun için bir şeyi dinlemeniz, odaklanmanız ve ondan sonra da bununla ilgili bir hani kendi içinizdeki bağlamı kurup ilerlemeniz gerekiyor ki odak ve öğrenme kısmına buna daha derinlemesine gireceğim. Sosyal medyada ise bir şeyler çok hızlı geçiyor. Dolayısıyla biz odağımızı kaybediyoruz. Bu çok önemli bir şey ve beynin buna karşı tepkisi şöyle oluyor. Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Yani hızla geçtiğimiz bir şeyi çok ciddiye almıyor. Ama öte yandan hem beyin bunu yapıyor hem de bir taraftan beyin kıyaslayarak bir şeylere karar veriyor. Yani şimdi mesela ben arkadaş çevrem içinde yine orta çağda bir köye gidelim. Köyde insanlar benim gibi. Zaten ben köylü olduğumu kabul etmişim. Orada işte asilzadeler var. Onlar da aristokratlar. Ben zaten onların derebeyliğini kabul etmişim. Böyle bir yaşam içine doğmuş. Bunun içinde de diyelim ki ben bir nalburum. İşte ne yapıyorum? Benim nal yaptığım işte bir düzenim var. Yani her gün geliyorum. İşte belli bir şeyi öğreniyorum ve bunun üzerine nallarımı yapmaya devam ediyorum. Köy ortamında bana rakip bir nalcı yok. Bir nalbur yok. Bir hani benim işimi görüp de aman tamam ben de tam karşısına öz nal açayım diye bir yer yok yani. Dolayısıyla burada ben kendi işimi yapıyorum ve insanlar da hani zaman içinde öğreniyorum, uzmanlaşıyorum. Sadece işimi yapmakla ilgili bir sorumluluk duygusu yaşıyorum. Ve bununla ilgili stres oluyorsam neyle ilgili oluyordur? İşte mesela bir tane at geliyordu, çok huysuzdur falan ve zaman içinde ben bunları da öğrendiğim için daha sakin bir hayat kuruyorum. Ve baktığım zaman da köylü arkadaşlarım için de ben nasıl bir işte nalbantsam, diğeri de manav, işte bir diğeri de kasap, işte bir diğeri de terzi falan. Yani herkesin kendi şeyi var, yani kendi alanı var. Bu alan içinde birbirimizin çok alanına girmediğimiz için ve aynı miktarda da para kazandığımız için mutluyuz. Çünkü mutluluk kıyasla ilgili bir şey. Yani ne olur? Benim bir yaşam tarzım vardır. Etrafımdaki insanlarda da aynı yaşam tarzı, benzer evler, benzer bir şey varsa ben mutlu bir insanımdır. Ama şimdi sanal dünyada öyle değil. Başka insanların hayatlarını gördükçe, başka insanların satın alma güçlerini, başka insanların hayattaki olasılıkları, alternatifleri, çıktığı tatiller, çocuklarının 5 yaşında 8 dil bilmesi, tenis oynayıp oturup piyano çalıp oradan aya gidip taş toplamasını falan gördüğümüzde beyin buna sürekli bir mutsuzluk tepkisi veriyor. Sanal dünyanın da hem odağımızı bozmak hem de bizi mutsuz etmek gibi beynimizde yarattığı bir şey var. Şimdi gelelim sanal dünya dedik. Sanal dünya tabii ki bizi böyle buf diye bir bombardımanla böyle pat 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 gelen bütün şeyler. Ne yemeliyiz, ne içmeliyiz, ne kadar uyumalıyız, kiminle konuşmalıyız, sen yapabilirsin, sen becerebilirsin, sen başarabilirsin. Bak o nasıl başardı, bak o nasıl becerdi. Aman tanrım, bunu yaparsanız çok zengin olursunuz, bunu yaparsanız çok insana ulaşırsınız falan gibi birçok şey var. Bir de haberler var yani. Bizde süper kaygı yaratan şeyler duyuyoruz. Yani eskiden köy içindeki haberler oluyorsa ve bu haberlerde de hepimizi aynı şekilde ilgilendiren bir haberse, yani işte savaş çıktı falan, herkesi aynı derecede ilgilendiriyor. Dolayısıyla kaygıyı paylaşabiliyorduk. Şimdi ise hem kişisel hem de yani hem mikro hem makro ölçekte hem de global ve hatta ulusal 1000 tane kaygımız var. Hani Cahillik çok büyük bir mutluluktur. Yani İngilizcesi bunun hani böyle ignorance is bliss. Gerçekten cehaletin bir mutluluğu vardır. Bilmediğiniz sürece bilmediğiniz şey sizi üzemez. Ama biz şimdi her şeyi biliyoruz. Dolayısıyla burada zihnimiz sürekli bir stresle yaşıyor. Yani işte eski çağlarda evinizde sürekli size saldırmaya hazır olan, köşe başında bekleyen işte bir ayı, yatağın altında bekleyen bir panter, her dolabın içinden çıkabilecek bir yılanla yaşıyormuşsunuz gibi bir duygu. Çünkü beyin elle tutulsa da tutulmasa da aynı şekilde stres hormonu salgılıyor ve biz bu aldığımız haberler, sosyal medyanın yapabilirsin, becerebilirsin, bu becerdi sen yapamadın mesajları ya da işte onu ye ama yok onu yeme, bunu ye ama yerken şuna dikkat et falan gibi gündelik hayatımızda aslında düşünmeden yapabileceğimiz birçok şeyle ilgili vermiş olduğu uyaranlarla tabii ki zihnimiz sürekli bir kaygı, endişe, dolayısıyla mutsuzluk hali içinde. Bunları yok edebilirsiniz ama nihayetinde bir de hani globalde yaşanan şeyler var. İşte iklim krizinin farkındayız mesela, biliyoruz. İşte bir yerde bir şey oluyor, deprem oluyor, bunların hepsinin farkındayız. Birçok insanın hikayesini görüyoruz, duyuyoruz ve bu hikayeleri birinci elden alıyoruz. Yani eskiden şöyle bir haber varken işte efendim atayım Endonezya'da deprem oldu, 30 bin kişi öldü. Biz bunu bir rakam olarak alıyorduk. Bunun duygusunu belki yaşamadık, bunun bilgisini alıyorduk ama şimdi oradaki insan hikayesini görüyoruz. Diyorlar ki sen de elini uzat, bir şeyler yap falan. Dolayısıyla bizim kaygımız, endişemiz ve bununla ilgili yapmamız gereken işler artıyor. Ve zihin kaygılı, stresli, mutsuz ve sıkışmış bir yapı içinde kalıyor.